Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bu akşam Emir ve Selman'ın Beyblade kapışmasını izleyeceğiz. Beyblade'leriniz hazır mı?
Evet.
Hazır.
Başlayın.
üç, iki, bir, haydi fırla.
Evet, Beyblade'lerin isimlerini söyleyebilir misiniz bana?
Tornado Leon.
Ötekisi?
El, El Drago.
Süper. Tornado Leon, El Dragon. Köşeden geldi. Yan yana geldiler. Tornado Leon yavaşlıyor. El Dragon daha deli gibi dönüyor gördüğünüz gibi.
Karıştırdın. El Dragon bu.
Öyle mi?
Evet.
Evet. Hala devam ediyor. Devam ediyor. Evet. Galibi kim?
Leon.
Leon galip oldu.
Evet.
Maç iki.
Selman'ın Beyblade'leri. Oo. Ben...
Selman benim kardeşim oldu. Bayağı Beyblade'leri varmış maşallah.
Emir, Beyblade'in adı nedir?
El Drago.
El Drago.
Selman, sizin Beyblade'inizin adı nedir?
Veli.
Altın Gravity Destroyer.
Hazırlanın. üç, iki, bir. Başlasın yarış. Bravo.
Bu altın Gravity Destroyer, bu da El Drago.
Oo, süper.
Gördüğünüz gibi.
Süpermiş. Evet. Arenada büyük bir heyecan var. Hangisinin gücü daha iyi? Sarının mı?
Hı hı. Altın Gravity Destroyer.
Burası yer biraz yamuk olduğu için herhalde hep sağ tarafa doğru kaçıyorlar. Evet. Evet. Evet, süper. Süper.
Çarpışın ya.
Yarışmanın heyecanı devam ediyor.
Çarpa çarpa benim gibi bozulmuş.
Bu elinizdeki çekme aleti elektronik galiba. Ekran da var üzerinde galiba. Bu diğerlerinden farklı bir alet galiba, öyle mi?
Evet.
Bunun özelliği nedir? Hızını mı gösteriyor?
Evet.
Süper. Sizin elinizdeki nasıl? O daha düz bir alet.
Normal bir Beyblade.
Anladım. Evet. Sarı olan kazandı.
Hile var. <laughs> Al şunu.
Evet, bir tane daha yapalım. Ondan sonra bitirelim videomuzu.
Evet, ben El Dragon'u alacağım bu sefer.
Selman Eldragon'u alacak. Emir sen?
Ben her zamanki normal Eldrago ama abimin alacağı Eldrago Meteor Eldrago.
Peki bir şey söyleyeceğim. İddialı mısın? Kazanacağım diyor musun?
Ben kazanacağım.
Diyorum.
Peki Selman, sen ne diyorsun? Kazanacağım diyor musun?
Kaybedebilirim.
Öyleyse o zaman arenaya hazır mısınız?
Evet.
üç, iki, bir, haydi fırla.
üç, iki, bir, başla.
Bu maç olmadı.
<laughs> Saha dışı.
Maç durdu, maç dursun, maç dursun. Bir kere daha.
Oh.
İddialı mısınız?
İddialıyız. Hadi.
Kozunuzu arenada paylaşacak mısınız?
Kozmik dalgadayım.
Kozunuzu arenada paylaşacak mısınız?
Evet.
Paylaşacağız.
Buyurun ortaya.
Üç.
İki, bir.
Bir. Haydi fırla.
Evet. Evet.
Bitiyor, Eldrago kazandı.
Rövanş istiyorum.
Son bir kez rövanş.
Son bir rövanş daha yapıyoruz. Evet.
Sonra da sunumumuz bitiyor.
Sonra da sunumumuz bitiyor. Üç, iki, bir, haydi fırla.
Çok güzel. Çok iddialı bir oyun. Vurdu. Evet.
Hayır!